Ben derim ki öncelikle bir korku oyununa girelim şu Order on üçe. Oyunda bir kedimiz var. O yüzden kedimizi seçelim. Kara kedi olsun. Bad Bad Doll. Bad Doll. Lan? Bad Doll? Lan? <laughs> Ne yapıyorsun ne? Ay! Şöyle bir şey hatırlıyorum. <laughs> Hayır. Aa, ben yanlış bir şey yapıyorum. Ben çok yanlış bir şey yapıyorum. Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika abi ya.
Battalım. Koçum. Ne yapıyorsun sen? Yerim lan seni. Bak saçma sapan bir şey olmasın ha. Altı üstü bir kargo alacağım ha. Ama bak saçma sapan şeyler olmasın ya. Tamam, korku oyunu. Anladık. Ay! Quantity bir. Değil mi? Hayda. Kesin canavar manavar gelecek. Ay! Battal! Lan battal kayıp. Lan. Sakin ol oğlum. Sakin ol. Babacık para kazanıyor oğlum. Sana yaş mama <laughs> vereceğiz. Bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Make. Ne oluyor lan? Aa! Amına koyayım, canavar mı o? Canavar mı var lan burada? Ne bu? Hepsi burada mı amına koyayım? <laughs> Karşı firmaya çaldır saldırıyor. Aa! Aa! Amına kodumu seni ya, altıma sıçtım. Yapılır mı lan bu? <laughs> Amına koyayım. Çok korktum. Sanki gerçekten geliyormuş gibi hissettim. Ay! Abi! Biz böyle bir yerde niye çalışmaya devam ediyor? Amına kodumu seni! Gelme! Aa! Bu oyun böyle oynanmaz. Ya. Boku yedik ya. Biz bundan nasıl kurtulacağız oğlum? Çük kafası ya. Hörtlük ya. Uzadık herhalde ya. Ay! <gasps> Şerefsiz. Abi buraya gelme işte ya. Şerefsiz ya.
Ya bağırsaktan çıkan çıkamayan bok gibi duruyor burada ya. Allah kurtarsın. Korkutma öğelerini çok yapamamış gibiler bu arada ha. Ay! Allah Allah, şerefsiz. Iy, bu ne lan, mumbarı koymuş oraya. Abi iyi akşamlar, seni parkta iki kişi zevkle izliyoruz. Eyvallah kardeşim. Hayırlı seyirler. Parkta çekirdek kola high life. En sevdiğim işti. Parkı sürekli odaya vardık. Çekirdek kola high life. İyi. Ay! Şu çok korkunç olmuş ya. Bismillahirrahmanirrahim. Abi. Ay! La Allah Allah. Tek korkutan şey bu şu oyunda ya. Arkadaşlar size... Ay! Arkadaş! Arkadaş! Çok hızlı sandım, geldi sandım. Deriko saçın örmezler, deriko saçın örmezler, seni de bana vermezler, seni de bana vermezler deriko. Saçlar kara, deriko gözler elahey. Ya kedi! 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 Aa! Lan daha götümde değilmiş. Direkt ağzımızın içinde mi o? Seni şerefsiz. Altıma sıçtım. Hiçbir şey değişmemiş ki canavarda. Sadece koşuyor ya. Erken daha konuşmak için yok ya. Göt de yok ki bunda ha. Tam kuru göt. Kase göt derim ben buna. Bu kase göt Johnny.
Bu arada Yasi çok fena fikir ya. Küfür.
E beyefendi bak bu yaptığınız ayıptır ha. Vallahi ayıptır. Beyefendi! Ya sen gelene kadar ben siktir olur giderim. Aa! Hata. Vallahi hata. Aa! Oo! Oğlum sesi daha korkunç ya. Bu yavaş geliyor ama. Ne saçma bir canavar la. Teyzeme benziyor. Hiç yakıştı mı bu teyzene yaptığın hakaret? O kadar mı nefret ediyorsun lan teyzenden? Bak bak herkes nasıl akrabalarını dökülüyor. Halama benziyor, teyzeme benziyor. Yakışmadı, ayıp. Baksana götü abi. Yağ yok, bir şey yok. Bu direkt kase göt ya. Bu kakasını yaptığı zaman silmesine bile gerek kalmaz bunun. O derece yani. Hiç dokunmadan tık der çıkar. Pide göt. Pide göt de olur. Şey yani. Hani simülasyon kısmı zayıf kalmış. Korku kısmı zayıf kalmış. Yani böyle askıda kalmış. Emeklerine sağlık. Good job guys. Good job, but you need to be more scarier and more challenging. Like if the basement one is one hundred twenty, it could be more harder, more challenging and more scarier. Like not the same. Ee, canavarın İngilizcesi neydi lan?
Like not the same. Canavarın İngilizcesini unuttum. Heh, monster. Like night, not the same monster. Different monster like in the basement too, under the water. It could be a worm. Eee diye çıkar amına koyayım, oradan bir tane solucanı şöyle şöyle yapsın bana, sp- spam yaparak kaçayım. İşte düşünüyoruz da neyse, güzel oyundu. Ama bence çok geliştirilebilir bir oyun. Emeğinize sağlık. Bu kadar yeterli. Bence anlattığım konsept güzeldi. Ne anlatıyorsun abi? Vallahi bence mantıklıydı.